Herkese merhaba. Sharjah Masters ve Dubai Open turnuvası tamamlandı. Eve döndüm ve sizlere bir özet videosu, turnuvalar nasıl geçti, bir açıklama videosu çekmek istedim. Öncelikle ilk Sharjah'ı oynadık. Çok kuvvetli bir turnuva. 2500 üstü. Sadece GM'ler oynuyordu. 5-6 tane 2450 ile 500 arası oyuncu vardı. Diğer herkes büyük ustaydı. Anish Giri turnuvayı kazandı. Çok kaliteli oyunlar gördük. İleride onun da videosunu çekmeyi planlıyorum. Birkaç oyunu gerçekten çok öğreticiydi. Onun dışında kendi turnuvam şöyle. İlk tur Oro Faustino Arjantinli oyuncuyla oynadım. 12 yaşında kendisi. Uluslararası usta. Tamamen kazanç konumdaydım. Bir yerde artık artı 7-8 veriyordu ama bu turnuvanın, yani Sharjah, hem Sharjah hem Dubai'nin en göze çarpan özelliklerinden bir tanesi süre eklemesi olmamasıydı. Yani 1,5 saatle maça başladık. Öyle 40. hamleden sonra 30 dakika gibi bir ekleme yoktu. O yüzden Oro Faustino'da biliyorsunuz, yani biliyorsunuz derken satrançla yakından ilgilenenler duymuştur. Chess.com'da bir ara ilk 5 sıralamaya girdi. 3150 reytingine ulaşmıştı. Öyle bir yıldırım gibi bir şeye kaldık. Yani benim bir dakikam var, onun bir dakikası var. O artı 5 artı 7 konum berabereyle sonuçlandı. Ondan sonra turnuvanın ileri turları genellikle böyle berabere, çok fazla berabere oluyordu. Turnuva da genel olarak çok fazla berabere oluyordu. Hatta bir turda yanlış hatırlamıyorsam 5 ile 15, 20. masaya kadar yani böyle sürekli berabere bitmişti. Bunun tabii ki birçok nedeni var. Oyuncuların almak istediği risk seviyesi biraz daha düşük. Hata oranı daha düşük. Birçok özelliği var bu tarz karşılaşmaların. Neyse, benim Sharjah turnuvam Samuel Sevian'a böyle yine çok ucundan bir oyun kaybettim. Uzun bir oyundu. Son ana kadar beraber ilerliyordu. Derken <coughs> artı bir reytingle Sharjah Masters'ı tamamladım. Çok fazla beraberenin olduğu, 1-2 galibiyet alıp 1-2 mağlubiyet aldım. Çok böyle benim için hareketli geçmeyen bir turnuvaydı. Ama öğretici oldu tabii ki de. Yani oyunları analiz ettim. Çok üst düzey bir turnuvaydı. Yani yıl içinde çok fazla böyle turnuva oynamıyorsunuz. Oradan sonra turnuva bittiğinde herkes çok yorgundu. Yani turnuva salonunda zaten herkes arkadaşım. 30 kişiyle falan arkadaşız turnuvada. Dubai Open'a geçtik. Bir 10-15 kişi Dubai Open'a geçtik.
İlk tur kazandım Dubai Open'da. Normal, düzgün bir oyun. Eşit bir konumda rakibimin süresi bitti. Derken ilerleyen turlarda böyle akşam saat 5'te başlıyordu maçlar. 9 gibi bitiyordu, 9-10 gibi bitiyordu. İkinci, üçüncü turlarda artık böyle yorgunluk hissetmeye başladım. Özellikle maçların 3. saatinde, 4. saatinde sürekli böyle şey oluyordu. Hani bir hamle yapıyordum. Aa, buna şey vardı, hani şu hamleyi kaçırdım diye böyle tekrar tekrar detayları kaçırıyordum. Aslında 3. turdan sonra hani turnuvayı acaba burada durdursam mı? Çok fazla hamle kaçırıyorum, yorgunluk var, istediğim oyunu oynayamıyorum. Hani tamam, eve dönüp dinlenirim, analiz ederim. Hani diye bir plan yaptım ama tabii ki devam etmek de çok istiyordum. 4. turda oynadım, 5. turda oynadım. Fakat 5. turda yine kaybedince dedim ki artık tamam. Daha fazla hani bu yorgunluğun böyle üzerine gitmenin bir mantığını bulamadım. Yani oyunumdan memnun değilim. Çok fazla varyantların içinde hamle kaçırıyordum. O yüzden Dubai Open'ı 5. turdan sonra yarıda bıraktım ve İzmir'e döndüm. İlk turnuvada artı bir rating kazandım fakat Dubai'nin ikinci, üçüncü ve 5. turunu kaybedince orada çok fazla reytingim gitti. Şu an 2550 reytinge dönmüş oldum. Yani genel olarak özetlemem gerekirse oyunumdan, hani genel yani şu an içimde hissettiğim satranç seviyesinden memnunum. Yani ne oynayabileceğimi biliyorum, çok kaliteli bir oyun oynayabileceğimi biliyorum ama o turnuva saati başladığında özellikle 3. saat, 4. saatlere geldiğimizde hatalar yapıyorum. O yüzden hani o satranç bilgim, satranç seviyem, satranç oyunumdan memnunum ama turnuva sırasındaki performansım maalesef e, özellikle Dubai Open'da sıkıntılıydı. Durum bu. Şimdi eve döndüm. Biliyorsunuz Bakü Open oynadım, Grenke oynadım, Sharjah Masters, Dubai Open. Arada 4 gün boşluğum vardı sadece bu turnuvalar arasında. Orada da Ramesh'le kampa gittik. Çok güzel bir kamptı. Ama tabii ki seyahati, işte sürekli çalışmak, turnuva oynamak bir yerden sonra artık vücut zorlanmaya başladı. Hiç ara olmadığı için. Ama tabii kendi tercihimle seçtiğim bir programdı. Kaldırabileceğimi düşündüğüm bir programdı. Tabii ki burada şey de etkiliyor sizi. Yani o rüzgarı arkanıza aldığınızda böyle arka arkaya galibiyetler elde ettiğinizde yorgunluk hissetmiyorsunuz. Ama bir iki mağlubiyette hemen böyle vücut yorgunluk hissetmeye başlıyor. En azından benim için böyle. Herkes de farklıdır. Kendi tecrübemi aktarıyorum.
Şimdi eve döndüm ve bu son bir ayda oynadığım turnuva programından dolayı YouTube'a çok vakit harcayamamıştım. Hatta Sharjah ve Dubai turnuvasında böyle maç analizlerini de paylaşmadım. Tam odaklanmak istedim. Kısacası son 1-2 aydır kendime bir izin vermek istedim. Tamamen satranca odaklanmak için, satranca çalışmak için. Sadece satranç düşünmek istedim 1-2 ay. Hani başka hiçbir şeyle ilgilenmek istemedim. Yani çok aslında öğretici bir süreçti. Yani satrancımın net kesinlikle geliştiğini hissediyorum. Şimdi turnuvalarım bitti. Artık öyle çok yoğun bir takvimim yok. Çeşme Open turnuvası var 20 gün sonra. Oradan sonra da Türkiye Süper Ligi'nde oynayacağım. Yani turnuvaların arasında artık bir ay boşluklar olacak. Rahat bir takvime giriyorum. O yüzden en azından hani benim için heyecanlı, güzel bir duyurum da var. Yeni bir programa başlıyorum YouTube'da. Bu kendi kanalımda. Zaten şimdi birazdan bu videoyu kapatıp o programın ilk bölümünü çekeceğim. Programın adını Vahap'la Satranç Çalışıyorum olarak belirledim. Bildiğiniz gibi bir işte satranç sitesi açtım. Orada kurslar paylaştım, dersler paylaştım. İlk önce canlı derslerle başladım. Şimdi kayıtlarını paylaşıyorum. Bunu ilk başlarken daha böyle plansız başlamıştım ama çok güzel geri dönüşler geldi. Yani gerçekten gelen mailler, şu an artık turnuvalarda kurslarımı alan, derslere katılan insanlarla tanışmaya başladım. Beklediğimden çok daha güzel yorumlar geliyor. Çok faydalandığını söylediler. Yani gerçekten karşılaştığım yorumları paylaşıyorum. Beni o gelen geri dönüşler de biraz daha hani motive etti. Daha fazla kurs çekmek için, daha fazla öğretici video paylaşmak için. Kesinlikle oynamaktan çok ciddi keyif alıyorum. Satranç oynamaktan, çalışmaktan, oyunumu geliştirmekten, turnuvalara gidip iyi performans sergilemekten. Ama bir yandan da 6 yaşından beri satranç oynuyorum. Bu bilgilerimi paylaşmak, satrancını geliştirmek isteyip bir materyal arayan insanlara materyaller paylaşabilmek, sonra da o geri dönüşleri görmek beni çok mutlu ediyor. O yüzden çok düzenli olarak Vahap'la Satranç Çalışıyorum programına bol bol bölümler çekmeyi planlıyorum. Umarım herkes için faydalı olur. Yani bugün zaten ilk bölüm paylaşacağım. Umarım eğitici bulursunuz. Onun dışında yine turnuvalara çalışmaya devam edeceğim. Oynamaya devam edeceğim.
Dediğim gibi satrancımın geliştiğini çok net hissediyorum ama o fiziksel gücünüzü çok dengeli korumanız lazım maçlara çıkarken. Onlara da ayrıca üzerinde düşüneceğim, çalışacağım. Durum böyle. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama hani bir aydır yaklaşık video çekmiyordum. O yüzden böyle bir özet açıklama videosu çekmek istedim. Dediğim gibi şimdi diğer programın ilk bölümünü çekeceğim. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.